Bu site 7 farklı seviyede haberler olan, en aşağı seviyelerden en ileri seviyeye kadar bir sürü, her haberle ilgili bir sürü dinleme egzersizi olsun, telaffuz egzersizi olsun, farklı şekillerde bir sürü egzersizi olan, ya böyle acayip bir site, <laughs> size öyle söyleyeyim. Yine süper bir site. Bu sitenin en iyi kullanım şekli ne? Benim tavsiye ettiğim egzersizler hangileri sitedeki? Egzersizler neler tam olarak? Bunları göreceğiz. Ayrıca şunu göstereceğim. Önce bunları gösterdikten sonra maalesef bu sitenin telefon uygulaması yok. Ama biliyorum çoğunuz telefondan çalışıyorsunuz ki daha rahat çünkü telefondan çalışmak. Size nasıl aynı telefonu, yani telefonda nasıl aynı uygulama gibi kullanabileceksiniz bunu. Hem önce Android'den sonra da iPhone'dan, Apple'dan yani iki şekilde de göstereceğim. Yani hem nasıl kullanıldığını öğreneceksiniz hem telefondan en iyi nasıl kullanılır onu da ben çözdüm. <laughs> İki şekilde de ayarladım. Onları da size göstereceğim. Şimdi bu sitede şöyle bir olay var. Bu sitede yine News in Levels sitesindeki gibi dünyadan haberler var. Sürekli olarak yeni haberler ekleniyor. Bakın burada mesela bu haber diyelim ki 0. seviye, 1. seviye, 2. seviye, 3. seviye eklenmiş. Haberlerin bir kısmı bu seviyelerde ekleniyor. Bir kısmı da haberlerin 4, 5, 6. seviyelerde ekleniyor. Bunlar neye tekabül ediyor? Bunlar şu 0. seviye A2 ama A2 seviyesinde zor değil yani hani. İyi, yani A2'de orta bir seviye, belki hafiften kolay bile denebilir. Orta diyelim daha çok. Gittikçe zorlaşıyor. Şu level 3'e geldiğinizde artık B1 olmuş oluyor. Level 6'ya geldiğinizde artık C1 falan olmuş oluyor. Şimdi ayrıca direkt mesela daha çok burada sınırlı sayıda haber var. 6-7 tane haber gösteriyor size. Daha çok bakmak için, hani daha çok sayıda haber arasından seçmek için şu yandan tıklayıp gidebilirsiniz. Tıkladığınız zaman bir seviyeye, o seviyedeki size geçmişteki bütün haberleri tarihleriyle beraber gösteriyor. Buradan haber seçebilirsiniz. Ayrıca şuradan konu bazlı da seçebilirsiniz. Diyelim ki iş İngilizcesi mesela, işte sağlık, ondan sonra eğitim, teknoloji gibi gibi. Buradan konu da seçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi haberin içine gireceğiz. Size aktivitelerini nasıl en verimli çalışabileceğinizi hemen anlatacağım. <laughs> Çünkü bayağı aktivite var. Kendiniz girseniz diyeceksiniz ki ya bunların hangisi iyi. Ben onları size açıklayacağım şimdi. Mesela şu habere giriyorum. Level 0, level 0'ya burada tıkladım. 0. seviye. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi biraz uzak görünüyor değil mi? Bunu yakınlaştırmak için ne yapmak lazım? Şöyle yakınlaştırabilirsiniz bakın. Şurada 3 noktayı görüyor musunuz? Buna tıklayın. Buradan bakın yakınlaştır var. Buradan istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok daha rahat bir şekilde okuyabiliyorum şu anda.
Tekrar uzaklaştıracağım. Oradan halledebilirsiniz. Şimdi burada benim tavsiye ettiğim, bu arada yine burada seviyeler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bakın iki paragraf bir haber zaten kısa. Yani sizin 5 dakikada 10 dakikada telefonunuzu çıkardınız, tık okudunuz, geri koydunuz, bitti gitti. Günlük bir haberinizi okumuş oldunuz. Çok rahat bir site. Hep kısa kısa haberler. News in Levels'a göre o yanı daha iyi. Genel olarak haberleri News in Levels'tan daha kısa. Ayrıca şurada mesela bunların hepsi gerçek haberler. Burada bu haberlerin hep kaynakları da var. Mesela 3 yerden 3 yeri kaynak almış örneğin bunu. Bu haberi. Yani CNN'dir, başka yerlerdir. Hani böyle yani uluslararası şeylerden alıyor bunları. Şimdi benim tavsiye ettiğim aktiviteler neler? Yukarı geldiğinizde bakın burada aktiviteleri görüyorsunuz. Şimdi burada 1000 <laughs> tane aktivite var. Bunların ben size en verimli olan bence size tavsiye ettiğim 3 tanesinden bahsedeceğim. Bunları tavsiye ettiğim kullanım şekillerini söyleyeceğim size. Eğer isterseniz diğerlerini kendiniz inceleyip hani sevdiklerinizi siz de kullanabilirsiniz. Ben size 3 tanesini göstereceğim ve tavsiye edeceğim. Şimdi bu 3 tanesi dinleme, bakın 3 speed reading diyor. Hızlı okuma ve şurada words kısmındaki missing words. Bunların ne olduğuna bakalım. Listen'dan başlıyorum. Şimdi burada dinleme yapabiliyorsunuz. Geldiğim zaman buna. Burada aynı kişinin okumasını 5 farklı hızda buraya koymuşlar. Hani istediğiniz hızda, size hangi hız daha rahatsa o hızda dinleyebiliyorsunuz. Bu konudaki tavsiyelerim neler? Bu konudaki tavsiyelerim şöyle. Önce haberi bir okuyun, anlayın. Hani okumanızı bitirin. Ondan sonra dinlemenizi hani dinleme yapabilirsiniz. Mesela ayrıca dinleme yaparken, okurken telaffuzunda zorlandığınız kelimelere özellikle dikkat edin mesela. Tabi dinleme yaparken ayrıca dinleyerek anlamaya çalışın. Hani zaten öncesinde okuyup anladığınız için dinleyip anlamanız çok zor olmayacak bu sefer. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Dinleyip bir yandan metne geri dönüp hani bunu başlatıp bir yandan metne geri dönüp metinden takip de edebilirsiniz. Veya sadece dinleyebilirsiniz. Önce birini sonra öbürünü de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani benim tavsiyem önce metni okuyun. Sonra dinleyin. Ondan sonra bu arada şunu söyleyeyim önce, sonra devam edeyim. Bu metin, bu aktiviteler şart değil hani. Sizin temelde önemli olan şey sizin haber okumanız. Hani ben illa bu aktiviteleri yapacağım diye şey yapmayın kendinize veya şey yapmayın mesela işte diyelim okuyacaksınız telefonunuzu çıkarıp mesela ama işte bu aktiviteleri yapmam, benim haberi okumam toplamda yarım saat sürer. Şu an yarım saatim yok, o zaman yapmayayım. Böyle demeyin. <laughs> Aktiviteler ek tamamen. Tamamen ek. Yaparsanız güzel. Yapmazsanız sıkıntı yok. Önemli olan haberi okumanız. 5 dakika 10 dakika vaktiniz mi oldu? Çıkarın telefonunuzu, haberinizi okuyun. Hani yok ben aktiviteleri de yapacağım, onları yapmaya vaktim yok, sonra okuyayım, ertelemeyin. O zaman kalıyor genellikle. Haberinizi okuyun telefonu çıkarıp. Şu an aktiviteleri tavsiyemi anlatacağım kullanırsanız eğer. Ama o ek bakın. Hani onu yapacağım diye haber okumayı sakın ertelemeyin. Neyse çok uzatmayayım, hemen devam edelim. Okudunuz. Sonra dinlemesini yapın. Dinlerken telaffuzunda zorlandığınız kelimelere dikkat edin. İsterseniz sadece dinleyin, isterseniz bir yandan metin takip edebilirsiniz. Bu birinci. Dinle, okudunuz, dinlediniz. Sonra şuradan şu Missing Words aktivitesini açın. Missing Words bakın. Words, Missing Words. Burada şu. Burada metnin paragraf boşlukları var. Kelimeler var. Siz sadece kelimeleri yerleştirmeniz gerekiyor. Yerleştirdikten sonra kontrol ediyorsunuz cevaplarınızı. Buradan hemen ikinci paragrafa giriyorsunuz. İkinci paragrafı da yapabiliyorsunuz. Bu şu işe yarıyor. Hem metni hatırlamanızı sağlıyor. Yani yeni okuduğunuz için yapabilmeniz daha kolay. Ayrıca mantıken mesela belli şeyden sonra gelemeyecek veya gelebilecek kelimeler var. Siz bunları yaparken mantıken şu gelir, mantıken şu gelmez gibi gibi daha da oturmaya başlıyor. O yüzden mantığınızda oturması açısından bayağı güzel. Şimdi dinleme yaptınız. Bunu yaptınız. Son olarak dediğim gibi bakın bunların hiçbiri zorunlu değil ama benim önerdiğim hani eğer yaparsanız aktiviteler bunlar. Önce dinleme, sonra bu. Son olarak da 3 Speed Reading diyor bakın. Buna girdiğiniz zaman burada metin dakikada 100 kelime hızla kayıyor. Bunun iki tane kullanım yöntemi var. Birincisi şu şekilde. Bildiğiniz normal Türkçe'de bir şey okur gibi gözünüzle okuyacaksınız. Hani ve sizi 100 kelime, hani dakikada 100 kelime okumaya zorlayacak. Böylece okuma hızınız artar. Diyelim ki buna alıştınız. Şuradan 200 kelime deneyebilirsiniz mesela. Zaten mesela Türkçe'de de okuma hızımız aslında bizim dakikada 200 kelime civarında genellikle ortalama bir insanın okuma hızı. O yüzden <laughs> 200'de okuyabilirseniz bayağı Türkçe gibi okuyorsunuz demektir zaten. Tabii önce 100'e alışın. Bu birinci kullanım. İkinci kullanımı dışınızdan okuyabilirsiniz. Bu kaydığı için siz dışınızdan okuduğunuzda önce şunu söyleyeyim. Dışınızdan okursanız o bir telaffuz çalışması oluyor. Bir şeyleri okurken çıkan şeylerde, telaffuzlarda temelde iki sıkıntı olabiliyor. İki tane. Bunların birincisi hani hatalı telaffuz. <laughs> Diye kelimelerin çoğunu hatalı telaffuz etmek. Bunu işte dinleme yaparak çözeceksiniz.
İkincisi çok takılmak, çok duraksamak, işte duraksaya duraksaya, duraksaya duraksaya ilerlemek. Bunu çözmek için burası birebir. Bu kayıp gittiği için siz duraksamaya vaktiniz yok. Mecbur hızlı okumanız lazım, yetişmeniz lazım. O yüzden o sorunu çözmenizde çok faydalı olur bu size. Bunun da bu şekilde iki tane kullanım var. İsterseniz birini yapın, isterseniz ikisini de yapın. Size kalmış. Haberi nasıl okuyacaksınız? Haberi okurken yana bir tane Google çeviri veya tureng.com açın. Sözlükten baka baka bilmediğiniz kelimeleri okuyun. Cümlelere komple bakmayın. Bilmediğiniz kelimelere bakın, cümleleri kendiniz çözün. O şekilde okuyun. Kullanımı bu şekilde. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Hani benim tavsiyem günde en azından bir tane haber okumanız. Ya bu siteden okuyun veya News in Levels'tan okuyun. Ama buradan okursanız eğer hani ben illa egzersizleri de yapacağım ama onlara şu anda vaktim yok. O zaman ben bunu haber işinde okumayayım. Sonra işte vaktim olunca yaparım. Bunu yapmayın sakın. Bunu sakın yapmayın yani. Çok ciddi sıkıntı yaşarsınız. Tamam. Haberini siz okuyun. Egzersizler tamamen ekstra. Sonra vaktiniz olursa oturup egzersizlerini yaparsınız. Ama haberinizi mutlaka okuyun. Veya sonra vaktiniz olursa oturup bir tane daha haber okuyup egzersizlerini yaparsınız. Ama siz bir fix olarak hani <laughs> siz garanti olarak bir tane normal okuyun en azından telefonunuzu çıkarıp. Şimdi zaten telefondan nasıl aynı uygulama gibi bunu kullanabilirsiniz bu siteyi. Onu göstereceğim size. Önce Android'de göstereceğim. Sonra iPhone'da göstereceğim. Onları videoda kısımlara bölüyorum zaten. Hani sizde Android varsa Android kısmını izleyin. iPhone varsa direkt o kısma gidin. Önce Android'i gösteriyorum. Bakın. Android'de öncelikle Google Chrome'a girin. Tamam. Google Chrome'a girdikten sonra breakingnewsenglish.com sitesine girin. Breakingnewsenglish.com sitesine giriyorum. Girdikten sonra öncelikle burada bir tane habere girin. Habere girdiğinizde şunu fark edeceksiniz. Metinler fazla küçük. <laughs> Hani bu göze zarar bu kadar küçük metin okumak. Ne yapacaksınız? Yukarıdaki sağ üstteki 3 noktaya tıklayacaksınız. Oradan ayarlara tıklayacaksınız. Bakın alttan ikincisi. Ona tıkladığınız zaman burada aşağı kaydırdığınız zaman bakın gelişmişin altında erişilebilirlik var. Ona tıklıyorsunuz erişilebilirliğe. Hemen gelişmişte ikinci sırada. Burada metin ölçekleme var. Burada hani yazıyı istediğiniz büyüklüğe getirebiliyorsunuz. Sonra Google Chrome'daki bütün yazılar bu büyüklükte oluyor. Bakın ayarladım ben şu an. Geri gidiyorum. Yazılar büyüdü şu anda. Hani daha çok büyütebilirsiniz. Daha küçük yapabilirsiniz. Metnin büyüklüğünü bu şekilde ayarladık. Sonra şöyle bir güzel özelliği de var Chrome'un. Diyelim ki bir kelimeyi basılı tutup seçtiniz. Sonra bakın çıkan şeyde sağdaki 3 noktaya tıkladığınız zaman karşınıza çeviri çıkıyor ve Tureng sözlükte ara çıkıyor. Çeviriye tıkladığınız zaman aynı ekranda Google çeviri size çeviriyor. Ayrıca telaffuzunu da dinleyebiliyorsunuz şu ses simgesine bakıp basıp.
Relaxation.
Mesela ayrıca mesela Tureng'den de bakabilirsiniz. Yine seçiyorsunuz. 3 noktaya basıyorsunuz ve Tureng sözlükte ara diyorsunuz bu sefer de. Dediğiniz zaman yine anlamı çıktı. Oradan farklı aksanlarda dinleme şansınız var.
Relaxation.
Dinlemeyi de çok güzel şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu tam olarak uygulama haline nasıl getireceğiz onu söyleyeceğim. Ana sayfaya dönüyorsunuz. Ana sayfaya döndükten sonra sağ üstteki 3 noktaya basıyoruz yine. Bakın aşağıda 4. sırada ana ekrana ekle diye bir şey var. Ona tıklıyorum. Tıkladığım zaman hani adını ayarlıyorum. Şu an uygulamanın adını <laughs> ayarlıyoruz gibi düşünün. Çok uzun da olmasın. O yüzden siliyorum. Breaking News diye kalsın yeterli mesela. Veya başka bir isim koyacaksanız koyabilirsiniz. Koyduktan sonra ekle diyorum. Ve şimdi ana ekranıma döndüğüm zaman bakın. Breaking News oraya geldi. Uygulama gibi şu anda. Siz ona bastığınız anda bundan sonra Chrome'da breakingnewsenglish.com açacak. Bildiğiniz uygulamaya <laughs> çevirdik yani. O şekilde. Öyle söyleyeyim size. Şimdi de sıra Apple'da. Apple'ı göstereyim. Şimdi Apple'da Safari'ye giriyorsunuz. Safari'ye girdiğiniz zaman yine breakingnewsenglish.com'a giriyorsunuz. Girdikten sonra yine bir habere giriyoruz. Bir habere girdiniz. Bakın metinler küçük. Bu metinleri <laughs> biz göze zarar. <laughs> Yani baktığımız zaman bununla uğraşsanız nasıl büyüteceksiniz? Şöyle büyüteceksiniz. Yukarıda adres çubuğunda azıcık aşağı kaydığınızda adres çubuğu çıkacak tekrar. Orada sol üstte hemen bir AA var. Görüyor musunuz onu? Onda bakın bastığım zaman küçük A büyük A çıktı. Oradan yazıyı büyütüp küçültebiliyorum sitedeki. Büyük A'ya bastığım zaman mesela %150 yaptım ben. Bakın oldukça rahat oldu. Daha da büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz. Şimdi metnin büyüklüğünü bu şekilde çözdük. Sonra ikinci şey. Bir kelimeyi seçin mesela basılı tutup. Seçtikten sonra bakın seslendir diye bir seçenek var. Ona tıkladığınız zaman telaffuzunu duyuyorsunuz.
Teachers.
Eğer araştıra tıklarsanız anlamını görüyorsunuz. Bakın. Yani süper. <laughs> Hani seslendirme var, anlam var, her şey var. Çok güzel. Bunu peki nasıl tam uygulamaya çevireceğiz? Nasıl uygulamaya bunu çevireceğiz dedim. Şöyle yapıyorsunuz. Bir mesela bir kaydırın. Aşağıda ne çıkacak? Aşağıda pardon. Önce bir geri gidin. Ana sayfaya dönün. Ana sayfaya döndüğünüzde bakın aşağıda şu hemen en ortadaki üçüncüsü kare yukarı ok. Ona tıkladığınız zaman karşınıza bazı seçenekler çıkacak.
Çıkan seçenekle aşağı kaydırdığınızda ana ekrana ekle diye bir seçenek göreceksiniz. Ona basın. Bastığınızda buraya geldiniz. Burada uygulamanın adını ayarlayacağız beraber önce. Çok uzun olmasın. Yine hani silin. <laughs> Breaking news yapsanız yeter veya istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ekle diyoruz. Ve ekle dediğimizde bakın sağ altta ne var orada? Breaking news. Bundan sonra siz ona bastığınız anda Safari'de breakingnewsenglish.com açılacak. Bildiğimiz uygulamaya çevirdik yani. Bütün Safari'nizi ayrıca isterseniz direkt olarak metin ayarını da yapabiliyorsunuz. Onun nasıl yapılacağını da göstereyim. Ayarlarınıza girin. Ayarlara girdikten sonra Safari'ye girin. Bakın. Safari'ye bastım. Safari'den aşağı kaydırıyorum. Aşağıda bakın sayfa büyütme seçeneği var. Ona bastığınızda buradan bütün Safari'de metinlerin hangi büyüklükte görünmesini istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Yani buradan da yapabilirsiniz. Hani <laughs> genel olarak Safari ayarlarınızı. Ama Breaking News English'te şey yaptık. Yani özetle bu şekilde yani size siteyi anlattım. Nasıl kullanırsınız? Aynı <laughs> uygulaması yok ama ben size uygulamaya çevirme yolunu buldum. Hem Apple'da hem de Android'de. Yani kullanmamak artık yani ayıp. <laughs> Bence kullanın. Tabii şu da var dediğim gibi. News in Levels tercih ederseniz ona devam edebilirsiniz. Bunu tercih ederseniz bununla devam edebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama nasıl kullanılacağını görmüş oldunuz. O şekilde şimdi nasıl kullanılacağını gördünüz. Sonraki videodan bir de gelin bakalım. Beraber bir kullanalım. Beraber bir haber okuyalım. Devam edelim hemen. Kendinize iyi bakın. Sonraki videodan devam ediyoruz.